Düdüklü tencere patladı, ayakkabımın tabanı çıktı ve daha fazlası. Bugün sokaktan geçenlere buluşmaya geç kalma bahanelerini soracağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Genelde birini aileden biri öldü diyorum. Ya genelde dedem vefat ediyor. İki kere falan kullanıyorum zaten, iki tane olduğu için yeterli oluyor.
Tam dışarı çıkarken işte düğmem koptu veya önümdeki araç çekmediği için araç sahibini bekledim.
Annem izin vermiyor. İşim çıktı derdim.
Ben hiç geç kalmıyorum ki. <laughs> Hep önce ben gidiyorum.
Nasıl diyeyim, moralim bozuktu derim. Canım sıkkındı derim.
Ben orada seni bekliyorum derdim. Evde olurdum herhalde.
Canım gelmek istemedi. Biz açık sözlüyüz abla.
Duştaydım derim.
Annem hastaydı derdim ya.
Arkadaşım aradı, babası vefat etmiş, onun yanına gittim.
Hak eden hak ettiği kadar.
Direkt diyorum ki aşkım geç kaldım, özür dilerim. Arkadaşlarım bildiği için geç kalacağım, beni ona göre çağırıyorlar.
Geliyorum diyorum gene.
Bahane kullanmam, direkt söylerim büyük ihtimal. Kabul edecekse öyle kabul et.
Ben de oraya ona gitmeye çalışıyorum.
Yetişiyorum, beş dakikaya oradayım.
Oğlum ne bana durup beynimizi yaptı.
Nişanlıdır.
Arabanın tekeri patladı derim.
Başka biriyle buluştum derim.
Çocuk biraz rahatsız gibiydi derim. Genelde çocuğu bahane ederim.
Öncelikle özür dilerim geç kaldığım için.
Cenazem var.
İşim vardı.
Uyuyakaldım diyebilirim.
Makyaj yapıyordum. Dersteydim diyorum.
Derim ki işim var. Ama nasıl bir işim var?
Geç hazırlandım.
Trafik çok yoğun. Şu anda yoldayım.
Genellikle otobüs gecikti veya evden geç çıktım diyorum. Yani bizde yalan yok.
Çok trafik vardı, evden yeni çıktım derim.
Otobüsle geliyorsam otobüs geç kaldı ya da taksiyle geliyorsam taksi geç kaldı.
E, çıktım diyorum.
Trafiğe takıldım derdim.
Doğruyu söylerim. Hastayım derim ya da.
Otobüse yetişemedim.
Yoldayım diyorum.
Trafik var tabii. Trafik vardı.